Ama kıyafetleri götürelim de onları sonra getirelim. Bitmiyordu. Ama şunları alın lan oğlum, siz büyüklerini alın, biz küçükleri kaçıyoruz. Hadi. Çok ağırmış.
Biz alırız abla.
Çok ağır oldu. Ah, ah benim oğlum bak. Ya ben korkmadım.
Ne bu abi?
Evet, e, Boyabat halkı depremzedeler için e, yardımlarına devam ediyor. Bugün e, iki tır, iki tır dolusu gıda, e, giysi gibi yola çıkarıldı.
Abi seri olun, öndekiler. Şurayı boşaltın hadi.
Ayrıca beş tır e, su da ayrıca yola çıkarıldı. Şimdi bu üçüncü e, gıda tır da şu anda e, gıda, giysi, her türlü yardım malzemesi yükleniyor.
Hadi. Bir gelecek içeride.
Orada abi sen
İlerle ilerle ilerle. İlerle. O ıslak mendil herhalde. Onları bir ayrı battaniye. Ayağı arkada sen geç abi. Bu ne? Kıyafet. Onları da ayrı alalım. Kıyafet.
Evet, Boyabat halkı o kadar çok yardım getirdi ki e, şu an üçüncü tır yükleniyor ve e, daha yüklenecek, e, buradan içeriden e, de görebiliyoruz. Daha kaç tır gidecek e, bilemiyoruz. Yardımlar bir taraftan da gelmeye devam ediyor. E, salon, salon içerisi e, yetersiz kaldığı için yardımlar e, buraya da konmuş. Jandarmamız, belediye zabıtamız, askerlerimiz, kaymakamlık makamı, yetkilileri, görevlileri, herkes çalışıyor. Evet, burada e, yine gelen bağışlar tasnif yapılıyor. Şuradan bakalım. Gördüğünüz üzere e, büyük çuvallara yerleştirilmiş tasnif edilen e, yardım malzemeleri burada ayrıştırılıyor. E, giysi mi? Giysiler büyüklere, çocuklara, e, bayanlara, erkeklere göre zannederim e, giysiler ayrıştırılıp, ayrı paketlenip üzerlerine yazılıyor ne olduğu. Evet, Boyabat halkı herkes gönüllü olarak çalışıyor. Resmi, özel, e, sivil toplum örgütleri gönüllü olarak çalışıyorlar. Evet, yardım malzemeleri.
Adam, Aferin gençler. Adam adam bunlar. Adamsınız lan. Ne oldu Çağrı?
Evet, üçüncü tır yüklendi, e, gitmek üzere. İçeride daha e, bu kadar yardım var. Hem salonun dışında da var. E, zannediyorum e, üçüncü tırdan sonra iki tır dolusu daha e, yardım malzemesi olur bir görüntüsü var. Gençler, çocuklar, herkes burada. Sosyal Hizmetler Müdürümüz Hüseyin Matuk da sabahtan beri e, koşturmaca içinde e, yardımların tasnifi, taşınmasında organize görevi yapıyor. Evet, Gençlik Merkezi görevlileri de burada. Jandarmamız da burada. Evet, burada gıda ürünleri, e,
Bebek maması. Kapatıyor muyuz bunu arkadaşlar?
Bir birkaç tane daha gelir ya. Daha hafif, hafif yani. Ağır değil yani.
evet bugün yedi Şubat iki bin yirmi üç, e, iki gündür, hatta üç gündür toplanan yardımlar e, on beş Temmuz Şehitler Kültür Merkezi'nde e, vatandaşlarımız buraya getiriyor. Burada tasnif edildikten sonra tırlara yüklenip e, deprem bölgelerine yola çıkıyor. Biraz önce de söyledik. Bugün bu, bu tır e, gıda, e, giysi ve diğer e, yardım malzemeleri, bu üçüncü tır, iki tır yola çıktı. Ayrıca e, beş tır dolusu su ayrıca yola çıkarıldı. Bu tır dolduktan sonra e, tabii ki içerideki yardım malzemeleri bu tırı, bu tıra sığması mümkün değil. E, şu anda en az iki tır daha e, dolusu yardım malzemesi olduğunu düşünüyoruz. E, her dakika yardımlar geldiği için de e, yarın ve diğer günleri de yeni e, tırların, yardım tırlarının yola çıkacağını düşünüyoruz.
Evet, biz acı günlerde birlik, beraberlik içinde olmasını bilen bir milletiz. Ee, herkes buraya koşuyor, yardım getiriyor. İş olmayan geliyor, burada görev alıyor, yardım alıyor. Jandarmamız, belediye zabıtalarımız, e, polisimiz, e, sivil toplum örgütlerimiz hepsi görev almış durumdalar. E, çünkü biliyorlar ki dondurucu soğuk altında kalan, evsiz kalan, sokakta kalan vatandaşlarımız var. Bunların e, yardımlara ihtiyacı vardır. E, biz de yardımsever bir millet olduğumuzu e, kanıtlamış olduk. Geçmiş olsun Türkiye'm diyoruz tekrardan. Evet, bir taraftan tırlara yardımlar yüklenirken bir taraftan da yardımlar geliyor. Evet, burada her kurumdan olduğu gibi jandarmamız da e, sabahtan bu yana yüklemelerde, taşımalarda burada. İlçe Jandarma Komutanımız e, Şeref Kutu'da ekibinin başında sabahtan beri. Yine Belediye Başkanımız Hüseyin Göker burada.
İçeri beyler, bunlar içeri. İçeri gitti.
Bir taraftan tırlara e, yardım malzemeleri yüklenirken bir taraftan da e, vatandaşlarımız e, ellerinde, omuzlarında e, çuvallar, paketler, her şeyle içeri yardım malzemelerini taşıyorlar.
Abi gizleri havluya koyun. Gizleri havluya gidiyor.
Gizler geliyor.
Gizler bu tarafa. Gizler sol tarafa, sol tarafa. Sol tarafa.
Arabanın önünde, kamyonun önünde yazı aldı, gelsene hemen şu şeyde.
Tuncay. Tuncay. Soba.
Ya.
Soba soba.
Yığıldı burası. Biraz beklesin burası.
Tamam, bir daha getirme kardeş. Kalsın bu. Sen onu içeri götür.
Çok bundan çok Bundan çok var.
Var mı daha? Gelsin gelsin içeri.
Gel abi.
Arkadaşlar getirmeyin, getirmeyin. Yeter.
Getirme. Abi getirme abi.
Gel kardeş gel.
Evet, daha önceden de bahsetmiştik. Bugün e, şu anda yüklenen iki tır e, yola çıktı. Bu üçüncü doldu. Şimdi dördüncü tır da geldi. E, biraz sonra e, dördüncü tırda yüklemeler yapılacak. E, bir taraftan tırlar dolup e, yola çıkarken yardım malzemeleri, vatandaşlarımız yoğun bir şekilde yardımlarını e, buraya taşıyorlar, getiriyorlar. E, içeride belki iki üç tır daha dolusu e, yardım malzemesi var. Bir taraftan da e, yardımlar gelmek üzere. Şimdi bu tır hareket haline girdikten sonra yeni gelen tırda yardım malzemeleri doldurulacak.
Şuraya, şuraya alın ya.
Evet, yetkililerden e, biraz önce öğrendiğimize göre yeni gelen bu tır e, beşinci tır, yani e, dört tır dolusu yardım malzemesi yola çıktı. Şu anda yüklenen e, tır da beşinci tır oluyor. Evet, e, buradaki tır dolusu yardımda hayırsever bir iş adamı tarafından e, hazırlanmış ve deprem bölgesine e, ulaştırılmak üzere biraz sonra hareket edecek. E, evet, iki gündür e, tırlar yükleniyor. Şimdi şu anda e, kültür merkezi önünde iki, ta, iki tane tır, birisi dolmak üzere, birisi de e, yeni e, doldurulmaya başlandı yardım malzemeleriyle. E, dünden beri bugün e, şöyle hemen uzaktan bakalım. E, evet, bir, iki ve üçüncü tır. E, evet, en önde bir tırda hayırsever bir e, iş adamımız tarafından özel olarak e, hazırlanmış. E, vatandaşların hazırlamış olduğu malzemelerin doldurduğu şu anda beşinci tır yüklenmek üzeredir. Görüldüğü üzere vatandaşlarımız hala e, ellerinde paketler yardımlarla doluyor. Yani bir taraftan tırlar dolarken bir taraftan da depolar doluyor. E, vatandaşlarımızın, Boyabat halkının, Türk halkının ne kadar hayırsever bir e, millet olduğu burada e, böyle zor günlerde, kötü günlerde ortaya çıkıyor. İnşallah Allah'ım bize böyle felaketler yaşatmaz. Ama Türk milletinin e, zor günlerde birlik ve beraberlik içinde olduğunun bir kanıtı, göstergesi de şu anda görüntülerimizde. Evet, şu anda dört, dördüncü tır e, alanı terk edip e, yola çıkmak üzere. Beşinci tır ise gönüllü gençler tarafından yardım malzemeleri dolduruluyor. Hep söylüyoruz, tekrar tekrar söylüyoruz. Görüldüğü üzere bir taraftan tırlar dolarken yine bir e, yardım dolu minibüs geldi. E, buradan yardım malzemeleri içeri taşınıp tasnif edilecek. Ondan sonra da e, paketlenip tekrar e, yardım tırlarına doldurulacak. Evet, e, Dördüncü tırımız da e, alanı terk ediyor. Zannederim e, diğer tırlarla birlikte yok yola çıkacaklar. Evet, Boyabat ilçesinde vatandaşlarımız tarafından toplanan yardımlar tırlara yükleniyor. E, bu tır şu anda mevcut e, yardım malzemelerinin doldurulduğu tır beşinci tır ve altıncı tır da altıncı tır da e, alana girmek üzere ve geliyor. E, biraz daha önce de e, belirtmiştik. Tırlar doluyor, malzemeleri götürüyor ama bir taraftan da vatandaşlarımız yardım malzemelerini e, içeri taşıyorlar. Yani bir taraftan depolar boşaltılırken bir taraftan da doluyor. Evet, bu altıncı tır da e, alana girdi. İşte on beş Temmuz Şehitler Kültür Merkezi alanına girdi. Bu tır da dolacak. Belki de bu tır almayacak. Yedinci tırda ihtiyaç olabilir.
Abi ne yapıyorsun?
Ee,
Doğru geldi. Fotoğrafa yanaşma, çadır atacağız ya. Gel öyle. Gel öyle, gel öyle, gel öyle, gel öyle, gel öyle.
Evet, akşam vakti olmasına rağmen tırlara malzemeler, yardım malzemeleri yüklenmeye devam ediyor. Ee, bu tırlarda dolunca e, tüm tırlar e, hep birlikte e, yola çıkacaklar.
Al balık. Hoppa.
Çağrı.
Boyabat halkımıza sonsuz teşekkür ediyoruz. Allah hepsinden razı olsun. Tabi pazar günü pazartesiye bağlayan gece itibariyle Kahramanmaraş başta olmak üzere on ilimizde maalesef bir deprem felaketi yaşadık. Allah bir daha böyle bir olayı bizlere yaşatmasın. Cenab-ı Hak bu tür bela ve musibetlerden bizleri muhafaza etsin. Şu an itibariyle Boyabat'ımızdan, Boyabat'ımızın hayırseveri insanlarından, çocuklarından, gençlerinden, hanımefendilerinden yedi tır şu anda malzemeyi yola çıkarıyoruz. Adıyaman'a gidiyorlar. Allah yollarını açık etsin. Kaptanlarımıza güç, kuvvet versin. Sıhhat ve afiyet içerisinde gidip gelmeyi Cenab-ı Hak nasip eylesin. Toplamda toplamda Boyabat'tan yarın sabah itibariyle on yedi tır e, çıkmış oluyor. E, dolayısıyla Boyabat yine görevini yerine getirdi her zamanki gibi. İnşallah bundan sonra da e, bu görevi, buna benzer görevleri yine yapacağından eminiz. Ben tekrar ve tekrar tüm Boyabat halkımıza, köylerimizdeki bulunan hemşerilerimize, vatandaşlarımıza sonsuz teşekkürlerimi arz ediyorum. Hakikaten duygulanmamak mümkün değil. Kimisi cebindeki harçlığını, kimisi efendime söyleyin ekmek parasını, kimisi makarnasını, bulgurunu, buğdayını, ununa varıncaya kadar oradaki kardeşlerimizin yanında olacağız diye herkes bir şeyler hediye ettiler. Allah herkesten razı olsun.
Hasreten ve hasreten yola çıkan bu kardeşlerimizi şu anda yedi tırımızı yola şey ediyoruz. Yollar açık olsun. Rabbim yar ve yardımcıları olsun. Cenab-ı Hak güle güle gitsinler, güle güle gelsinler. Ayaklarına taş değmesin. Kazasız belasız vatanımıza, kendi memleketimize, çoluk çocuklarına dönmeyi Cenab-ı Hak nasip etsin. Allah yolunuzu açık etsin değerli kaptanlar.
Selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena ufirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yevmul hisab. Ya Rabbel alemin. Bizleri burada topladığın gibi yarın mahşer gününde de Livaül Hamd sancağı altında Peygamberimizin toplanmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Göstermiş olduğun bu afeti bir daha bizlere yaşatma ya Rabbi. Oradaki bu afeti yaşayan mazlum vatandaşlarımızın dertlerine derman olmak için sabahtan beri birkaç gündür burada çalışan bütün kardeşlerimizden sen razı ol ya Rabbi. Amin. Herkes elinden geldiği kadar yardımda bulundular. Onların yardımlarını kabul eyle ya Rabbi. Amin. Bir daha böyle afet ve musibetleri bizlere yaşatma ya Rabbi. Amin. Buradan yola çıkacak olan kardeşlerimize de sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde gidip gelme, gelmeyi kendilerine nasip eyle ya Rabbi. Amin. Oradaki şu anda soğuk altında, ya, yağmur, kar altında inim inim inleyen kardeşlerimize sen kolaylıklar ihsan eyle ya Rabbi. Amin. Orada depremde ölen kardeşlerimize rahmetinle muamele eyle.
Amin.
Yaralı olan kardeşlerimize de en kısa zamanda şifalar nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Yapmış olduğumuz hayırlarımızın kabulü için, günahlarımızın affı için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Çok sağ olasın.